Goddamn, goddamn. How the hell you get all that ass in them pants? How you drinking?
Her neyse, bugün sizler için Ben ten'in fan yapımı oyununu inceleyeceğim. Çok seksi bir video olacakmış gibi geliyor. Antrenman kısmı ve şehir kısmı var, biz şehre gireceğiz, aynı zamanda size de girebilirim. Ve bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın, unutmuş gibisiniz. Derken lan Baba Pro geldi, Kürt Pedo. Arkadaşlar bütün uzaylıları deneyeceğim ama en sonunda şehrin içinden geçeceğiz. Kalite koktu her yer. Arkadaşlar ilk kısımdan başlamak istediğim için buradan başlayacağım, sırayla gideceğiz. Videonun başından dönüşmemezlik yapıyor camcık.
Heat blast.
Oyun daha hem yeni hem de fan yapımı olduğu için bazı karakterlerin özellikleri çok yok. Lan yanlışlıkla dönüştüm otuz bir kaka bokçiş.
Heat blast.
Bu oyunda gelecek var.
Bringing the heat.
Oyun geliştikten sonra zaten bir karakterin en az on beş özelliği olacağı için baya iyi olacak.
Bringing the heat.
Beğen ve abone ol. Şimdi sıradaki uzaylıya geçelim. Bunu da baya beğendim, karakter ve animasyon olarak da baya iyi. Sevdim. Etrafı inceleyecek olursak yeterli, Fortnite gibi yani. Daha ne olsun. Bir de bunun hali var.
Ultimate Wild
Bu şekil.
Diamond Head.
Elmas taşak. Bu da böyle attırıyor, pardon atıyor. Şimşek zornu mastürbasyon beaste geçelim.
Accelerate!
Şu maske detayı benden aldı. Farkında mısınız, şimşek zurna ses hızını deliyor.
Sıradaki.
Gray matter.
Bunun gösterebileceğim hiçbir şeyi yok.
Four arms! Yes!
Keşke yatakta da böyle zıplatabilse.
Adam öldü amına koyayım.
Arkadaşlar video koyabilme yeteneklerim o kadar iyi değil. Arkadaşlar bu sade uçuyor.
Upgrade.
Bu da bir tane silah var, onu güçlendirebiliyor, başka da sikime yaramıyor. Bir de böyle hopiti hopiti hareketler yapıyor, neden yapıyor bilmiyorum, bilen varsa yorumlarda iletişime geçelim, günün sorusu olsun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer uzaylıları da görmek istiyorsanız bu videoya iki trilyon like bekliyorum.